Olun, hazır olun, hazır olun. Büyük kapışmalar.
Yarın saat yirmi iki sıfır sıfırda Tolga Almancı onun kanalında sahte Mehdilerle canlı yayın yapacağız. Onların gerçek yüzlerini ortaya çıkaracağım. Gerçek Mehdi kendileri sanıyormuş. Yok değiller. Her taraflarından belli. Yalancıların tekiler. Göstereceğim onlara yarın.
Göreceğiz Allah'ın izniyle.
Evet, Rabbin adıyla başladık. İsa Mesih, Mehdi Aleyhisselam yayınlara, canlı yayınlara başladı ve mücadeleler gittikçe kızışıyor. Gökçen ilk yayında Rabbin takdiriyle dağılmıştı. Şimdi onun e, rövanş inşallah hap batıl daha beter dağılacağı ikinci raundunu da pazar günü yapıyoruz. Önce onun arasında bir kendini vaat edilen Mehdi'nin kendisi olduğunu zanneden hali açığa çıktı. Onu takip eden bir yaveri, o tamamen e, işte e, güya dost doğru üzere güya bize ders verecekti. O e, ilk yayında hani uyuyakaldım dedi. Sonra sonlara doğru katıldı. Sonra ikinci bu hafta e, yayın yapacaktık e, bugün. E, sonra tamamen ortadan kayboldu ama bir tanesi yayında yazıp duruyordu. Bu işte bunların foyasını ortaya çıkaracağım bana ya. Randevu ver, randevu ver, meydan okudu ve meydan okuması kabul edildi. Bir tane de demiş yalanlarını hepsini açığa çıkaracağım diye. Çok hazırlansan iyi edersin. Soğuk terler senin için haktan başka galip olmaz. Ve Almancı Tolga kanalında bundan sonra Rabbin adıyla nice batıl yerle bir e, olmaya devam edecek. Mevcut işte kendini İslam'a nispet edip münafıklık yapan yönetimden, işte mevcut işte şirk içinde yüzen işte bu gruplara, tarikatlara hepsinin foyası açığa çıktıkça çıkıyor. Yalancı çoban hikayesine dön, dönmesin işiniz. Allah'ın işleri tam ümidi kestiğiniz yerde biter. Tam kulağına artık ha bu da yalan dediğiniz yerde gerçeği gelir. Şimdi geldiği gibi kendinize kıymayın ve bu randevuları kaçırmayın. Bundan sonra çok daha fazlası gelecek. Hüküm hakimiyet yerde gökte sadece ve sadece Allah'ın.
Evet, Allah'ın emri geldi. Kendinize kıymayın. Haydi hakta toplanır. Almancı e,